Kanal on altı ekranlarından herkese mutlu günler. Ayaküstü programıyla karşınızdayız. Bugün vatandaşlara Uludağ'a çıktınız mı? En son ne zaman çıktınız gibi sorular soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Uludağ'a çıktınız mı?
Hayır.
Hayır, çıkmadık.
Çıkmayı düşünüyor musunuz peki?
Yok.
Fiyatlar nasıl sizce?
Çok pahalı.
Uçmuş uçmuş fiyatlar.
Uludağ'a çıktınız mı?
Nasıl?
Uludağ'a çıktınız mı?
Hayır, çıkmadım.
En son ne zaman çıktınız peki?
Herhalde bir altı yedi sene oldu.
Fiyatlar nasıldır sizce?
Uçmuştur. Normal <laughs> olarak uçmuştur.
Şu an çıkmak isteseniz çıkabilir misiniz peki?
Hayır, hayır, hayır. Bak, ağzımdaki dişleri bile yaptıramıyorum. <laughs> Uludağ'da ne işim var?
Teyzeciğim, Uludağ'a çıktınız mı?
Hayır.
En son ne zaman çıktınız peki?
Hiç çıkmadım.
Neden?
Olmadı.
Çıkmak isteseniz şu an çıkabilir misiniz peki?
Çıkılır, teleferikle falan çıkılır.
Yani imkanlarınız yetiyor mu?
Tabii ki.
Teşekkür. Uludağ'a çıktınız mı?
Hayır.
En son ne zaman çıktınız peki?
Ee, yaklaşık yedi sene sekiz sene önce Bursa'ya geldim. Ee, hiç hiç çıkmadım yani. Hep buradaydım. Ama hep merakımdayım.
Neden peki? Neden peki çıkamadınız?
Ya Instagram'da görüyoruz, reklamları yapılıyor, videolarını izliyoruz. Bir snowboard tahtasını kiralamak işte bir saat kiralayacaksın iki bin lira. İşte snowboard'a uyacak botu kiralayacaksın altı yüz lira. Yani fahiş fiyatlar olduğundan dolayı biraz da cesaret edemiyoruz çıkmaya. Halbuki hevesimiz de var ama gidemiyoruz maalesef.
Teşekkür ederim. Abicim Uludağ'a çıktın mı?
Vallahi Uludağ'a çıkmak zengin işi. Bizim palan dökanımız var. Biz Erzurumluyuz. İnan Allah'a biz Erzurum'da palan dökana bile çıkmadık. Çünkü niye? Bugün şartlar hayat pahalı olduğundan dolayı kendi memleketimize bile gitmeye zorlanıyoruz.
Fiyatlar nasıl, çok mu pahalı?
Çok pahalı, aşırı derece. Daha e, maaşlar almadan habire zam veriyorlar. Habire etiket değiştiriyor. Marketi olsun, manavı olsun, kasabı olsun. Her yer durmadan etiket değiştiriyor. Şimdi burada aslına bakarsan içimizdeki vatan hainleri çok. Şimdi tamam ya Cumhurbaşkanı örnek vereyim zam veriyor ama hoş bu kadar mı veriyor? Vermiyor. Bunlar fırsat düşkünü. E burada Cumhurbaşkanı'nın bir suçu yok.
Bu sene de Uludağ'a çıkamadınız yani.
Yok, çıkamadık abla. Nerede bir Uludağ'ın dağın alfa şeyin ismini biz bilmiyoruz. Vallahi.
Uludağ'a çıktınız mı?
Çıktık.
En son ne zaman çıktınız?
Bir sene oldu.
Fiyatlar nasıldı?
Felaket. <laughs>
Şu an nasıldır sizce?
Vallahi daha da duyduğum kadarıyla çok fazla olmuş. Yani daha çıkmayı düşünmüyorum.
Şu an çıkmak isteseniz çıkabilir misiniz?
Daha çıkarız. Şey, bineriz oradan helikopter şey
Teleferiğe.
E, teleferiğe binir oradan çıkarız ama
Yani imkanınız var mı çıkabilecek?
imkanı yok. Hiç yok. Niye yok biliyorsun. Yani emekliyim ama hiçbir şey yok. Elimizde hiçbir şey kalmıyor. Yemin ediyorum hiçbir şey kalmıyor. Olmaz öyle bir şey. üç milyar, dört milyar falan kalıyor. Ondan sonra nasıl geçineceğiz biz? İki kişiyiz evde. Yani, yani çocuk çocuk evlendi ama iki kişiyiz. İmkanı yok ya. Her şey çok pahalı. Ne bileyim ya. Ne yapacağımızı şaşırdık kaldık.
Teşekkür ederim. Uludağ'a çıktınız mı?
Hayır.
En son ne zaman çıktınız?
En son kaç sene oldu çıkalı ya?
üç yıl oldu.
Üç yıl falan oldu ya.
Fiyatlar nasıldır sizce?
Vallahi fi- fiyatları yaz gittiğimiz için fiyatlarından haberimiz oldu. Biz kendimiz götürdük.
Şu an niye gidemiyorsunuz?
Yani gitmez oraya, emekli nasıl gidecek oraya? Sen gidebilir misin bir emekli olarak hadi?
on dört bin lira parayla.
Ya, <laughs> ya.
Uludağ'a çıktın mı?
Çıktım.
En son ne zaman çıktın?
Bir ay önce.
Fiyatlar nasıldı peki?
Pahalı.
Şu an çıkmak istesen çıkabilir misin peki? İmkanlarınız el veriyor mu?
Çok pahalı şu an. Otel derse, kayak derse her şey çok pahalı.
Teşekkür ederim. Abicim Uludağ'a çıktın mı?
Çıkmadım kızım. kırk beş senede Bursa'da ikamet ediyorum. Nasıl çıkalım? on dört milyon maaş alıyoruz. Bırak Kozahan'da çay bahçesinde oturamıyoruz. Bir çay yirmi beş T L yazmış. Konuşuyorlar. Enflasyon düşecek ama gelip de marketleri denetleyen var mı? Bir yumurta olmuş yedi buçuk T L. Bunu bilen var mı? Onu gelsin bana. Ben ispatlayacağım. Ama maalesef konuşmakla olmuyor. Herkes sandalye peşinde.
En son ne zaman çıktınız Uludağ'a?
Kızım Uludağ'a ben hiç hayatımda çıkmadım. kırk beş sene oldu bak nasıl çıkacağım? on dört milyon maaş alıyoruz. Daha önce de asgari ücretle çalışıyorduk. Kozahan'da bile oturamıyoruz ki, yanından geçiyoruz. Bir çay yirmi beş T L. E bu, bunu bilen var mı? Bir simit olmuş on beş T L. Hadi nasıl yani oturacağız da bir çay içeceğiz, iki çay elli kağıt. Bugün doğal geldi iki milyon. Ispatlayayım. Su geldi beş yüz T L. İnterneti var, elektrik var. Var da var. Etle pirincin taşını kızım. Ancak konuşmak basit. Bak bir çorba bak yüz kağıt. Kelle paça, işkembe olursa daha fazla. Sadece bırak sen <clears throat> çoluk çocuğumu affedersin. Hanımı düşün. Sadece sabah iki çorba içsek iki yüz kağıt. İki de öğlende içsek dört yüz kağıt. İki de akşam içsek hiçbir şey yemesek içmesek altı yüz. Ayda ne yapıyor?
Bu konuşmak kolay. Gelsin yani, gelsin ispatlayayım yani. Abi çorbala bak şöyle da yani bak daha kaç para olduğunu. Saati bugün İskender kebap yiyemez olduk. Yanından geçiyoruz kokusunu çeke çeke. Bak sadece bir çorba bugün hanımla hiçbir şey yemeden on iki milyon yapıyor. Bunu bunlar bilmiyor mu siyasetçiler? Atmak, konuşmak vallahi da billahi kolay. Ama gel, gel bir de bana sor yani. Dün ben bir ekmek bazıya on beş T L, bazıya on T L. Gittim on beş T L deyince almadım, on T L'ye gittim. En aşağı on beş dakika yol yürüdüm. Yazık değil mi ya bize? Bak yaşım altmış sekiz dedi benim. Bugün bir cenaze olsa akrabamıza gidemiyoruz. Hesap hesap kitap yapıyoruz. Bak kartla iptal et dedim ben şimdi bak. Banka kartları görüyor musun? Niye çıkamıyorsun içinden? Heh.
Ayaküstü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.